Damarın içine girerim diyor bak. Kan mecralarına girerim diyor. Yani şeytan bizim damarlarımızın içerisinde bulunuyor. Peygamber Efendimizin bir tane duası vardı. Rabbim şeytanın kanımın içerisinde dolaşmasından sana sığınırım. Değil mi? Böyle bir dua vardı. Sessiz olun. Ben onların kan mecralarına girerim, etlerine karışırım. Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler diyor. Beni yaradan ve bas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, facirlerini ve abidlerini, hasılı bunların hiçbiri elimden kurtulamaz diyor. Yani şeytan alimle de uğraşıyormuş, hocayla da uğraşıyormuş, hoca olmayanla da uğraşıyormuş. Ama en çok hocalarla uğraşır. Niye? Çünkü onlar insana Kur'an-ı Kerim öğretir, Allah'a hizmet eder, Allah'ın dinini yayar. Kim çok iyiyse şeytan en çok o iyiliği yüzünden onunla çok uğraşır. Örnek cömertsin, seninle uğraşır. Niye? Seni cimri yapmak için uğraşır. Örnek çok sadaka vermeyi seviyorsun. Allah diyor mesela gizli sadaka ver. Hatta dün akşam biz Müzeyyen hocamla konuştuk. Yani gizli sadakada diyor ki 1'e 10. Ama ne yapıyor şeytan? İlla birini gönderecek, illa sen anlatacaksın. Ben bunu yaptım. Allah ondan sonra 1 veriyor. Pardon yani 1'e 10, 1'e 100, 1'e 10 veriyor sonra Allah sana. 90 tanesini elinden çalıyor. Niye diyor yeter ki söyle. Diyor az sevap yani ya sevap yapmanı engelleyemiyor. Ama diyor illa o sevabının azını al. İlla birini gönderir sana yaptırdığını söyler. Ki sen niyet etmişsin gizli bir şey söylemeye. Sonra diyor ki bak kimse benim elimden kurtulamaz diyor. Çünkü neden? Allah bizi bu dünyaya sınav olarak gönderdi. Biz bu dünyada sınavdayız. Ölene kadar, son nefesimizi, ruhumuzu terk edene kadar, ruh bizi terk edene kadar şeytan bizi bırakmayacak. Yaşlılığınıza güvenmeyin, hocalığınıza güvenmeyin, iyi kalbinize güvenmeyin. Allah'ınıza güvenin. Kur'an'ınızı, namazı, ibadetlerinizi bırakmayın. Zikirleri bırakmayın. <coughs> Fakat Allah'ın halis kullarına evet bunları azdıramam demiş. Bunun üzerinde aleyhisselam şöyle sormuş. Sana göre ihlas sahibi olan muhlis kullar kimlerdir? Bilmez misin ya Muhammed, bir kimse ki dirhemini ve dinarını sever, o Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir insan diyor parasını, altınını, malını, mülkünü seviyorsa asla diyor o Allah'ı doğru düzgün sevemez diyor. <coughs> Yok mu öyle insanlar? Var. Böyle. Akşama kadar parasını sayıyor. Akşama da malını mülkünü düşünüyor. Ne kadar daha koysam ne kadar kal. O diyor Allah'ı sevmiyor diyor bak. Bir kimseyi görür.